Üniversite sınavı gibi yoğun bir maratondasın, değil mi? Ve bilirsin, her küçük avantaj bile büyük fark yaratabilir.
Kesinlikle.
Genelde hep dersler, denemeler konuşulur ama ya beslenme çoğu zaman böyle bir kenara itiliyor sanki.
Maalesef öyle.
Ama aslında performansını doğrudan etkiliyor. İşte bugün tam da bu konuya odaklanıyoruz. Önümüzdeki kaynaklarda gösteriyor ki bu zorlu dönemde beslenme, yani zihinsel ve fiziksel sağlığını zirveye taşıyabilir.
Evet.
Misyonumuz ne peki bu derinlemesine incelemede? Sana özel olarak beslenmeyi en güçlü müttefiklerinden birine dönüştürmene yardımcı olmak.
Tam olarak öyle. Çünkü beslenme sadece mideyi değil, asıl beyni besliyor. Beynin yakıtı yani.
Hı hı.
Bu incelemede işte hangi besinler odaklanmanı keskinleştirir, hangileri enerjini sabit tutar ve tabii sınav günü hangi tuzaklardan kaçınman gerekir, kaynaklardan derlediğimiz bilgilerle bunlara bakacağız.
Harika.
Harika.
Hedefimiz senin bu süreçte potansiyelini en üst seviyede kullanabilmen için hani bilimsel temelli ama pratik bir yol haritası sunmak.
O zaman hemen başlayalım. Beynimizin temel yakıtı glikoz dedik, yani şeker.
Evet.
Ama kaynaklar burada çok net bir uyarı yapıyor. Şu şekerli içecekler, paketli tatlılar falan, yani basit şekerler.
Evet.
Kan şekerini aniden fırlatıyor, sonra da hop aşağı çekiyor.
Aynen öyle. O iniş çıkışlar.
Bunun anlamı ne peki senin için? Ani bir enerji geliyor gibi oluyor ama arkasından dikkat dağınıklığı, o meşhur uyku hali geliyor.
Tam da sınav anında istemeyeceğim bir şey.
Kesinlikle.
İşte bu çok kritik bir nokta. Senin ihtiyacın olan şey ani iniş çıkışlar değil, istikrarlı bir enerji akışı.
Dengeli yani.
Dengeli, evet. İşte burada kompleks karbonhidratlar devreye giriyor. Nedir bunlar? Tam tahıllı ekmek, yulaf ezmesi, bulgur, mercimek gibi besinler. Hı hı.
Bunların sindirimi daha yavaş olduğu için beyne saatler boyunca böyle dengeli bir glikoz sağlıyorlar.
Anladım.
Bu da ne demek? Uzun süreli konsantrasyon, zihinsel dayanıklılık. Yani kısa mesafe koşucusu gibi değil de maratoncu gibi beslenmek lazım.
Anlaşıldı. Enerji önemli ama sadece depoyu doldurmak yetmiyor anlaşılan. Beynin yapı taşları da lazım, onu koruyan şeyler de lazım, değil mi? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Elbette beyin sağlığı bir bütün çünkü. Bak, omega-3 yağ asitleri burada başrolde.
Çok duyuyoruz bunu.
Evet, çünkü beynin önemli bir kısmı yağdan oluşuyor ve özellikle DHA dediğimiz omega-3 öğrenme ve hafıza için temel bir yapı taşı adeta.
Nelerde var peki?
Somon, sardalya gibi yağlı balıklar ve ceviz. Özellikle ceviz harika bir kaynak. Yani haftada birkaç porsiyon balık ya da her gün bir avuç ceviz beyin hücrelerinin iletişimini güçlendirebilir.
Peki ya stres?
O meşhur sınav stresi, beyni kemiriyor gibi hissettiriyor bazen. Beslenmeyle buna karşı bir şey yapabilir miyiz?
Stresin beyne verdiği zararı azaltmak için antioksidanlar çok değerli. Stres, oksidatif stres diye bir şeye yol açıyor. Yani hücresel bir yıpranma. Yaban mersini, böğürtlen gibi koyu renkli meyveler var ya, ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, hatta küçük bir parça bitter çikolata ama yüksek kakaolu olacak.
Evet.
İşte bunlar beyni o yıpranmaya karşı koruyan antioksidanlarla dolu.
Bitter çikolata. İlginç.
Az miktarda tabii. Bir de B vitaminleri var. Özellikle B6, B9, B12 ve mineraller. Bunlar da zihinsel fonksiyonlar için olmazsa olmaz.
Mesela?
Mesela yumurta. Hem kolin hem B vitaminleri içeriyor, hafızayı destekliyor. Kabak çekirdeği de öyle. Magnezyum var içinde, stresi azaltıyor, çinko ve demirle de konsantrasyonu arttırıyor. Yani bunları düzenli tüketmek sinir sistemini destekleyip zihinsel berraklığı artırabilir.
Harika bilgiler. Peki tüm bunları günlük hayata nasıl uyarlayacaksın? Yani pratik öneriler neler?
En temel kural, kahvaltıyı asla atlama. Bak bu çok net.
Sabahları zor oluyor ama.
Biliyorum ama gece boyunca aç kalıyor vücut ve beyin. Güne başlamak için kaliteli yakıta ihtiyaç var. İyi bir kahvaltı düşün. Yumurta, az tuzlu peynir, tam tahıllı ekmek, yanına bol yeşillik, belki birkaç ceviz.
Kulağa iyi geliyor.
Bu hem gün boyu enerjini dengeler hem de öğrenme kapasiteni arttırır. Kaynaklar da söylüyor zaten, kahvaltı yapanların dikkat seviyeleri daha yüksek oluyor.
Peki gün içinde o enerji düşüşleri, öğle ile akşam arası bazen çok uzun geliyor.
İşte orada sağlıklı ara öğünler devreye giriyor. Ana öğünler arasındaki o uzun boşluklar kan şekerini düşürüp odaklanmayı dağıtabilir.
Ne gibi mesela?
Bir avuç badem veya fındık olabilir, bir kase yoğurt, bir porsiyon taze meyve. Bunlar hem kan şekerini dengeler hem de bir sonraki öğünde aşırı yemeni engeller.
Mantıklı.
Ve tabii ki su. Yani bunu ne kadar vurgulasak az, yeterince su içmemek bile yorgunluk, baş ağrısı, konsantrasyon güçlüğü demek.
Evet, onu fark ediyorum bazen.
Günde en az 2 litre suyu hedefle, yanında hep bir su şişen olsun. Bu basit ama çok etkili bir strateji.
Geldik en kritik döneme, sınav günü ve hemen öncesi. Burada ekstra nelere dikkat etmeli, hangi hatalardan kesinlikle kaçınmalı?
Bu dönemde mideyi ve beyni yormamak esas. Birincisi aşırı kafeinden uzak dur.
Kahve, enerji içeceği falan.
İkincisi ağır, yağlı, kızartılmış, sindirimi zor yiyeceklerden kaçın.
Neden peki?
Hem mideyi rahatsız eder hem de kanı sindirim sistemine yönlendirir. Beyne daha az kan güder, uykun gelir yani.
Anladım.
Aşırı şekerli gıdalar da aynı şekilde ani enerji düşüşü yapar.
Ve belki de en önemlisi altın kural. Sınavdan bir gün önce ve sınav sabahı daha önce hiç denemediğin bir şeyi asla yeme.
Risk almamak lazım.
Kesinlikle. Alerji olabilir, mide fesadı olabilir, hiç gerek yok. Hafif, tanıdık, güvendiğin besinler en iyisi. Bir de gaz yapabilecek kuru baklagiller gibi şeylerden de o gün uzak durmakta fayda var.
Çok net oldu. Özetle beslenme sandığından çok daha güçlü bir araç aslında. Bu yoğun süreçte kontrol edebileceğin ve performansını doğrudan etkileyebilecek bir faktör.
Evet.
Beynine doğru ve dengeli yakıtı vermek hem enerjini, hem odaklanmanı, hem de stresle başa çıkma gücünü arttırabilir. Yani mucize diyetler peşinde koşmak değil, bilinçli ve sürdürülebilir seçimler yapmak asıl mesele.
Kesinlikle. Ve belki de şu soruyu sormak lazım kendine. Bu süreçte edineceğin sağlıklı beslenme alışkanlıkları sadece sınav başarısı için bir araç mı kalacak, yoksa ömür boyu sürecek daha sağlıklı, daha zinde bir yaşamın ve daha keskin bir zihnin başlangıcı mı olacak?
Güzel bir bakış açısı.
Belki de bu maraton sana sadece bir sınav sonucu değil, çok daha kalıcı, çok daha değerli bir hediye bırakır, kim bilir.